Selam herkese, merhabalar Burçmanya'nın değerli takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Gününüz güzel geçiyordur. Kanalımıza aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalımıza abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir ve bundan sonraki paylaşımlarımız hakkında bildirim alabilirsiniz. Bu videomuzda sizlere on Ağustos iki bin yirmi üç Perşembe günü neler yaşayacağınızdan bahsedeceğim. Ve hemen e, ilk olarak Koç burcuyla başlamış olalım. Nihancığım bu arada e, İkizler Burcu için bakalım bu sefer ne gibi yorumlarımız olacak? Hep beraber göreceğiz. İkizler Burcu'nun yorumlarını beğenmiyor. E, Nihan sanırım İkizler Burcu'na kızıyor. Evet, hemen Koç burcuyla bir başlayalım. Sevgili koçlar, bugün sağlığınızı ve görünümünüzü iyileştirecek şeyler yapmak için bolca zamanınız olacak. Eee Konutunuzla ilgili e, karlı yatırımlar yapabilirsiniz. Akrabalarınız size destek olacak ve sizi rahatsız eden yükü üzerinizden alabilecekler. Sevgilinizle evlenmek istiyorsanız o zaman bugün onunla konuşmalısınız. Ancak önceden onun sizin hakkında nasıl hissettiğini de öğrenmelisiniz. E, çünkü gidersiniz, evlenme teklifi edersiniz. Belki böyle büyük bir organizasyonla bir şeyle işte gökyüzüne adını bile yazdırabilirsiniz ama sonra o kabul eder. Ben aslında istemiyordum der, ben evlilik düşünmüyordum der. Dolayısıyla teklifinizin kabul edileceğinden bir emin olun önce. Ee, sevgili sabırsız koçlar. İşbirlikçi doğanız iş yerinde istenen sonuçları getirecektir. Size şirkette önemli bir konum kazandıracak birçok sorumluluk verilebilir. Ee, iş yerinizde bazı sorunlar nedeniyle <clears throat> özür diliyorum, moraliniz bozulabilir ve bunları düşünerek zaman kaybedebilirsiniz. Evliliğinizin daha parlak tarafını, pozitif tanayım, tarafını deneyimleme günü geçireceksiniz. Ailede neşe ve saadeti e, yok. Günün önerisini vermeyelim sevgili koçlara. Sevgili koç burçları, sorumluluklarınız artıyor, haberiniz olsun. Boğa burçları on Ağustos iki bin yirmi üç Perşembe günü siz neler yaşayacaksınız diye baktığımda kişisel gelişim projeleri birden fazla şekilde karşılığını verecektir size. Kendinizi daha iyi hissedecek ve kendinizden emin olacaksınız. Bugün bilinmeyen bir kaynaktan para kazanabilirsiniz boğalar. Bu da birçok mali sıkıntınızı çözebilir. Bugün sabrınız sınırlı olacak ama dikkatli olun çünkü sert veya dengesiz sözler çevrenizdeki insanları üzebilir. Bugün e, Bazı önemli olaylara e, dalmanızı tavsiye etmiyorum sevgili boğalar. Kendinize olan güveniniz artıyor ve ilerlemeniz de muhtemel bugün için. İnsanlar her zaman duymak istediğiniz iltifatları size edebilirler. Eşiniz bugün zor durumlarda size destek olmaya pek ilgi göstermeyebilir. E, bronz tabakta yemek yiyebiliyorsanız eğer ya da bronz rengi bir tabakta bunu yapın. Aşk hayatınızda hayırlara vesile olacaktır bu yaptığınız. Günün önerisi size bu şekilde sevgili boğalar. İkizler burcu on Ağustos iki bin yirmi üç Perşembe günü zor durumdaki birine yardım etmek için enerjinizi kullanmanız gerekebilir. Unutmayın, başkalarının yararına kullanılmayacaksa, e, enerjiniz bozulabilir ve ne işe yarar ki bozulursa ya da işte, e, birilerinin yardımına kullanmayacaksanız, değil mi? Enerjiksiniz diyelim ki, evinizde oturmuşsunuz, uzatmışsınız, ayağınızı açmışsınız televizyonunuzu. Oh gel keyfim gel. E, o zaman enerji der ki yani ben ne işe yarıyorum, ben gideyim o zaman, bu nasıl olsa hiçbir şey yapmıyor. Dolayısıyla insanların yararına kullanın. Paraya her an ihtiyaç duyabilirsiniz. Bu nedenle mali durumunuzu planlayın ve mümkün olduğunca şimdi tasarruf etmeye başlayın İkizler burcu. Ciddi sorunlar yaşayabilirsiniz. Ama çevrenizdeki insanlar çektiğiniz acıyı fark etmeyecekler maalesef. E, muhtemelen bunun onları ilgilendirmediğini de düşünüyor olabilirler. Gerçeklerle yüzleşirken sevgilinizi unutmak zorunda kalacaksınız. Fikirlerinizi iyi sunarsanız ve işte kararlılığınızı ve coşkunuzu gösterirseniz kazanmanız muhtemel bugün. Ee, önemli konulara odaklanmalısınız. Güzel ve romantik bir gün geçirebilirsiniz. Ancak bazı sağlık, e, sağlık sorunları sizi rahatsız edebilir sevgili İkizler burçları. Ee, huzurlu ve keyifli bir aile hayatı için suyunuzu eğer mümkünse, çünkü bu zamanda pek mümkün olmayacaktır muhtemelen, bakır ya da altın kaplarda saklayın ee, ve sonrasında bu suyu için deniyor. Ee, altın belki hani imkansız ama bakır kap bulabilirsiniz. Suyunuzu onun içerisinde akşam koyun, sabah için mesela. Ama abartmayın, olur mu? Çünkü e, aşırısının da sağlığa zararlı olduğunu daha önce belirtmiştim. Aslanlara tıkladık ya. Yengeçlerde sıra. Sevgili yengeç burçları, benim burcumda sıra. Sayfanız açılsın. Sevgili yengeçler, on Ağustos iki bin yirmi üç Perşembe günü durumun kontrolünü ele aldıkça kaygılarınız da ortadan kalkacak. İlk cesaret dokunuşunda çöken bir sabun köpüğü kadar önemsiz olduğunu muhtemelen anlayacaksınız bazı şeylerin. Bugün bir yakınınızla kavga edebilir ve işler mahkemeye kadar da taşınabilir. Allah korusun. Allah korusun yengeçler, dikkatli olun. Bu nedenle zor kazanılan paranız harcanabilir. Akraba ve arkadaşlarınızdan beklenmedik hediyeler e, alabilirsiniz. Sevdiğiniz kişi bağlılık arayacaktır sizde.
Tutmakta zorlanacağınız sözler vermeyin. İş adamıysanız iş teklifleri ve planları ile ilgili mahrem detayları mümkün olduğunca kimseyle paylaşmamalısınız. Ee, Yengeç burcu böyle maalesef içi dışı bir bir burç. Dolayısıyla böyle içinden geçen neyse, işte ne yapacaksa, kimden nereden teklif geldiyse hemen anlatıyor. Sanki insanların bir faydası olacakmış gibi. Ya anlatma işte, tut dilini. Bakın ben de Yengeç burcuyum. Yani anlatmayın arkadaşlar. Tutun dilinizi. Nazarları değiyor. Gerçekten. Ee, bunu yaparsanız, yani başkalarına anlatırsanız başınız belaya girebilir. Bugün boş zamanınızı dini işler yaparak geçirmeyi düşünebilirsiniz. Bu süre zarfında gereksiz çatışmalara girmeyin. Ee, görünüşe çok aldanmayın. Ee, normalde şimdi Yengeç burcuna günün önerisini vereceğim. Normalde yılan gördüğümüzde onu öldürmeye çalışırız ya. Yılanlara yardım edin diyor. Elinizden geldiğince e, onlara yardım ve iyilik edin diyor günün önerisi olarak. <laughs> E, kendimi düşündüm şimdi. Kedilerin bile yanına yaklaşamayan ben yılanlara nasıl yardım ederim acaba? Bir kap su. Hava çok sıcak ya. Belki işe yarayabilir. Aslan burçları, zevk gezileri ve sosyal buluşmalar sizi rahat ve mutlu tutacak bugün on Ağustos iki bin yirmi üç Perşembe günü. Aşırı harcamalardan ve şüpheli mali planlardan kaçının. Arkadaşlarınız akşam için heyecan verici bir şey planlarken gününüzü aydınlatabilirler. Gerçek aşkı bulamadığınız için romantizmden, e, romantizm açısından pek iyi bir gün geçiremeyebilirsiniz. Yoğun iş temponuza rağmen iş yerinizde enerjik kalabilirsiniz. Bugün tüm görevlerinizi verilen programlanan zamandan önce tamamlayabilirsiniz. Ee, bugün kimseye haber vermeden evden dışarı çıkarak biraz yalnız vakit geçirmek isteyeceksiniz. Yapacaksınız da aslan burçları. Yalnız olsanız bile kafanızın içinde milyonlarca şey olacak yine de. Ee, bugün hayat arkadaşınız yani eşinizin e, baştan çıkarma ve sadece bir kucaklama gibi küçük taleplerini görmezden gelirseniz onu incitebilirsiniz. Yani eşinizin size karşı olan e, ilgisini, belki sizi baştan çıkarmaya çalışmasını eğer görmezden gelirseniz onu incitme durumunuz söz konusu. Aslan burcuna günün önerisini vermiyoruz. Başak burçlarıyla devam ediyoruz. Sevgili Başaklar, on Ağustos iki bin yirmi üç Perşembe günü neler yaşayacaklar? Dinlenmenin e, önemli olacağı bir gün Başak burçları için. Son zamanlarda fazla zihinsel baskıyla karşı karşıya olduğunuz için e, dinlenme ve eğlence rahatlamanıza yardımcı olacaktır. Parasal işlemler gün boyunca sürekli olarak gerçekleşecek ve gün bitiminden sonra yeterince birikim yapabileceksiniz.
Aşırı enerjiniz ve muazzam coşkunuz olumlu sonuçlar getirebilir sevgili Başak Burçları ve aile içi gerilimleri azaltacaktır. Ani bir romantik karşılaşma kafanızı karıştırabilir. Bugün hedeflerinizi genellikle olduğundan çok daha yükseğe koyma eğilimindesiniz. Beklentinize göre sonuçlar gelmezse hayal kırıklığına uğramayın. Ee, kendinize bol zaman ayıracağınız bir gün, bu zamanı arzularınızı yerine getirmek, kitap okumak veya en sevdiğiniz müzikleri dinlemek için kullanabilirsiniz. Bugün eşinizle duygusal bir sohbet de gerçekleştirebilirsiniz sevgili Başak Burçları. Bir bakayım. Ee, evet, günün önerisini size de vermiyoruz. Terazi burçlarıyla devam ediyoruz. Benim de yükselen burcum Terazi. on Ağustos iki bin yirmi üç Perşembe günü sağlıkla ilgili konularda kendinizi ihmal etmemeye dikkat edin sevgili teraziler. Uzun vadeli yatırımlardan kaçının ve dışarı çıkıp iyi arkadaşlarınızla keyifli anlar geçirmeye çalışın. İnsanlar ve niyetleri hakkında hemen hüküm vermeyin. Baskı altında olabilirler ve sizin şefkatinize ve anlayışınıza ihtiyaçları olabilir. Aşk, e, Tanrı'ya ibadet etmekle eş anlamlıdır. Dini olduğu kadar çok manevidir. Dolayısıyla partnerinize ne kadar ilgi gösteriyorsanız, işte ona ne kadar değer veriyorsanız, e, karşılığını da o kadar güzel alabilirsiniz. Bunu bugün anlayacaksınız zaten. İş görüşmelerinde açık sözlü ve duygusal olmayın. Konuşmanızı kontrol etmezseniz itibarınızı kolayca zedeleyebilirsiniz. Seyahat etmek hemen sonuç getirmeyecek ancak gelecekteki faydaları için iyi bir temel oluşturacaktır. Uzun bir aradan sonra bugün eşinizden gerçekten sıcacık ve sıcak bir kucaklama alabilirsiniz. Ee, sütlaç hazırlayın. Sonra bunu ayın doğuşundan sonra ay ışığında yiyin. Aile mutluluğunu geri kazanın diyor sevgili ee, Yengeç burçları. Bu arada Nihan beğendi mi acaba İkizler Burcu'nun önerisini bilmiyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Akrep burçlarıyla. Sevgili akrepler, on Ağustos iki bin yirmi üç Perşembe günü arkadaşlar destekleyici ve sizi mutlu edecek nitelikte olabilirler bugün. Daha önce ödünç verdiğiniz herhangi bir para anında geri geleceğinden bugün geceleri finansal kar elde etme olasılığınız yüksektir. Yani uzun zamandır, uzun zaman önce borç para vermiş olduğunuz biri bugün size paranızı geri verecek ve siz, e, gece saatlerinde maddi olarak rahatlayacaksınız. Evde çocuklarınız size Orantısız bir e, durum sunacaklar. Herhangi bir işlem yapmadan önce gerçekleri doğrulayın. Rüya endişelerini bırakın ve romantik partnerinizin arkadaşlığının tadını çıkartın. Herhangi bir maliyetli girişime kaydolmadan önce aklınızı kullanın. Bugün aniden ailenizle vakit geçirme planınız bozulabileceği için istemediğiniz bir yolculuğa çıkmak zorunda kalabilirsiniz. Evlilik hayatınızın bugün en iyi noktasına ulaşabilirsiniz sevgili Akrep burçları. Yaylarla devam ediyoruz. Günün önerilerini bugün beğenmedim pek. Ee, yay burçlarıyla devam edeceğim. Sayfaları açılırsa. Açılmıyor. <laughs> Yay, gel buraya, açıl. Evet, açıldı. Açıl dememi bekliyormuş. Çağırmamı bekliyormuş. Sevgili yay burçları, ofisinizden erken çıkmaya çalışın ve gerçekten keyif aldığınız şeyleri yapın. Ee, yurt dışında çalışıyorsanız bugün insanların e, maddi açıdan kazançlı çıkabileceği bir gün. Yani yurt dışıyla bağlantılı bir işiniz varsa maddi anlamda kazanç elde edebilirsiniz. Akrabalarınız ve arkadaşlarınızın mali durumunuzu yönetmesine asla izin vermeyin. Aksi takdirde yakında bütçenizi aşabilirsiniz. Aşk olumlu hisler yaratabilir hayatınızda. Bugün hepiniz için çok aktif ve oldukça sosyal bir gün olacak. İnsanlar tavsiye için size bakacaklar ve ağzınızdan çıkan her şeye basitçe inanacaklar. Sorunlara karşı hızlı hareket etme beceriniz e, tanınmanızı sağlayacaktır sevgili yaylar. Bugün siz ve eşiniz gerçekten derin, duygusal ve romantik bir konuşma yapacaksınız. Yay burçları için de söyleyeceklerimiz bunlardan ibaretti. Oğlaklarla devam ediyoruz şimdi sevgili oğlak burçları. on Ağustos iki bin yirmi üç Perşembe günü. Bugün sizi rahatsız ve huzursuz hissettirecek birçok gerilim ve fikir ayrılığıyla yüzleşmek zorunda kalabilirsiniz sevgili oğlaklar. Finansal durum spekülasyon ve beklenmedik kazançlar yoluyla iyileşebilir. Sosyal hayatınızı ihmal etmeyin. Yoğun programınızdan biraz zaman ayırın ve ailenizle partilere katılmak için dışarı çıkın. Sadece üzerinizdeki baskıyı azaltmakla kalmayacak, çekingenliğinizi de ortadan kaldıracaktır bu aktivite. Aşktaki kaba davranışları, e, kaba davranışlarınız için partnerinizden özür dileyin. Kendinizi ifade etmek ve yaratıcı nitelikteki projeler üzerinde çalışmak için de iyi bir zaman bugün. E, yoğun programınızdan kendinize zaman ayırmaya çalışacağınız ancak e, maalesef ki kötü bir şekilde başarısız olacağınız günlerden biri bugün. İş baskısı uzun zamandır evlilik hayatınızı engelliyordu ama bugün tüm şikayetler ortadan kalkacak.
Ee, sağlığınızın iyi olması için çiğ zerdeçalı akan suyun altında yıkadıktan sonra tüketebilirsiniz sevgili Oğlak burçları. Kovalarla devam ediyoruz. Kova burcu on Ağustos iki bin yirmi üç Perşembe günü öfkeniz köstebek yuvasından bir dağ yaratabilir. Yani çok öfkelenmeyin. Bu sadece aile üyelerinizi üzecektir. Ee, zekası öfkeyi kontrol altında tutan büyük ruhlara gerçekten ne mutlu. Yani öfkenizi kontrol altında tutabilmek gerçekten zeka işi çünkü. Öfkeniz sizi yakmadan önce siz onu yakın sevgili kovalar. Şüpheli mali anlaşmalara girmemeye dikkat edin. Gençleri içeren faaliyetlere dahil olmak için iyi bir zaman dilimindesiniz. Kişisel işler kontrol altında olacak. İşten biri planlarınızı bozmaya çalışabilir. Bu nedenle etrafınızda olup bitenlere dikkat edin. Öğrenciyseniz eğer çalışmalarınızı yarına ertelemekten kaçınmalısınız ve boş zamanlarınızda görevlerinizi tamamlamalısınız. Bu sizin için faydalı olacaktır. Bugün partnerinizle güzel bir sohbet edecek ve birbirinizi ne kadar sevdiğinizi anlayacaksınız. Ee, bir demir hindi ağacını düzenli olarak sularsanız eğer sağlığınız çok iyi olacaktır sevgili kova burçları. Ağaçlar bizim için çok değerli. Tüm dünya için çok değerli ama maalesef ya yakılıyorlar ya kesiliyorlar. Dolayısıyla e, demir hindi ağacı bulamasanız bile ne ağacı bulursanız bulun, sulayın onu. Sağlığınıza iyi gelecek sevgili kovalar. Son olarak balık burcu. Kilonuza dikkat edin ve aşırı yemek yemeyin. Acele yatırım yapmayın. Yatırımlara tüm açılardan bakmazsanız kayıplar yaşayabilirsiniz. Yaşarsınız hatta. Bu sizin tarafınızda fazla bir şey yapmadan başkalarının dikkatini çekmek için mükemmel bir gün. Yani insanların dikkatini hiçbir şey yapmasanız bile çekece, e, çekebilirsiniz onların ilgisini. Aşkta hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz ama sakın kalbinizi kırmayın. Çünkü aşıklar her zaman e, bir şekilde geri dönerler ve mutlu etmeyi de bilirler. Hedeflerinize sıkı çalışma ve sabırla ulaşacaksınız. İyi haberler büyük olasılıkla uzak bir yerden akşam geç saatlerde gelebilir. Komşularınız evlilik hayatınızı zorlaştırmaya çalışabilir ancak birbirinizle olan bağınızı sarsmak zor olacak. Sevgili Balık burcu, sizin için de söyleyeceklerim bu kadardı. on iki burcun tamamı için söyleyeceklerim bu kadardı. on Ağustos iki bin yirmi üç Perşembe günü inşallah hepiniz için güzel geçer. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, Burçmanya'dan ayrılmayın. Hoşça kalın.